Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Uğur'la beraber video çekiyoruz. Kendi başlangıcını bir yapma. Arkadaşlar sesim kısıldı. Hastayım. Lütfen abone olun.
Evet, abone olun.
Şimdi ilk baş oldu.
Dur abi, ben de kaykayı seçeceğim.
Sende var mıydı be? Buraya bir şey yapak mı abi?
Kaykay pistine gidelim.
Hayır. Hayır ya şey.
Allah.
Uğur gel bir yanıma. Neredesin? Ha, tamam. Bir kaykayı bırak, kaykayı bırak. Parkur yapalım.
Parkurda benim patenim hala var.
Ama açma tamam mı, ölürsün.
Niye?
Oyunu kısıtıyla sesini yani. Arkadaşlar o daha önce Mega biriydi.
Şunu oyna.
Bilmiyorum işte adını bilmedim. Şu olur mu? Bak güzel bu, güzel bu.
Şunu oyna.
Bu mu Uğur? Bu mu? Bu mu?
Ben bunu tavsiye ederim.
Ama bu çok zor ya.
Yaparım.
Yapar mıyız?
Yaparım.
Yaparız abi.
Ya of, bende o yok.
Var var.
Bulamadım. Oynadık. Arkadaşlar oynadık.
Girdik arkadaşlar.
Arkadaşlar. Buğra.
Böyle videoların gelmesi için.
Beni bekle abi. Beni bekle, ben de geleceğim.
Sen ben de diye. Dur dur. Yaparız.
Gittim. Dur abi, beni de bekle.
Ben bekliyorum. Geldim geldim. Bak önce zıplıyorum.
Tamam dur, beni de bekle.
Peki dur dur. Kabul et abi. Kabul et yukarı. Et yukarı. Şimdi hiçbir şey yapma tamam mı? Sen daha önce yaptın çünkü.
Bitirdin mi?
Ya benim de yapasım var.
Dur, zor yerleri yapıyorum ben sana.
Kolaylar benim mi?
Dur.
Ha bu senin evin kapı. O yüzden mi vuruyor?
Bak.
Lan. Hepsine girdim. Oho.
Şu lav bölümü en zor bölümü götürüyorum. En zor bölüm. Burada da çok öldüm ben.
Dur. Dur dur.
Tam kolay bölüm aga.
Atladım. Pateni şuradan şuraya şöyle zıpla.
Lava değersen baştan başla. Pateni bırak akıllı.
Ben nasıl zıplayacağım? Şu köpeğin üstüne çıkıyor.
Kabul et, yanıma gel direkt. Devam.
Oraya nasıl çıktı? Tamam aşağı indirebilir.
Dur dur, en zor bölüme gidiyoruz. Şurada boşluk var. Dikkat et. Beni çağır, beni çağır, beni al. Beni al, beni. Buradan ölmeden atlarsın helal.
Nasıl oldu ya? Dur hile yapacağım, hile hile. Dur. Dur abi, hile yeri var burada. Ben de sene geç. Dur. Hile hile geç hile. Ne yapalım?
Bırak aga, ben senin yanıma alacağım. Kabul et şunu. Ben orayı yaptım.
Ha?
Burası da zor. Aa, ölüyorduk.
Ölersek gırtlağımızdan gideriz. Arkadaşlar bu arada yeni kombin yaptım. Güzel olmuş mu? Abi sen aşağı iniyorsun bununla.
Hayır, burası çok zor.
Sen burada çok kere öldün mü?
Evet.
Dur, dur.
Tamam dur.
Dur hemen şuraya geç. Geçeriz. Geçeriz.
Abi.
Dur, dur, dur.
Hocam bunu onda birini yapabilecek miyiz?
Dur ben. Dur, dur benim bir bırak. Bir. Ben gel beni takip et, beni takip et. Şöyle. Gel abi beni takip et.
Ben yukarı çıktım Uğraş.
Kılıç.
Uğraş ben yaptım.
Dur. Bana istek atsana istek.
Orada durursan atamam. Kabul et.
Kabul edeceğim. Ne? Teşekkürler.
Dur dur burayı da yapayım ben.
Burası da mı öldüklerini? Bunları zıpladıklarını biliyorum. Biliyorum. Kapıyı
Ulan bu da çok zor biliyor musun? Bitiriyoruz.
Bitir parkuru. Dur beni bırak. Beni bırak.
Arkadaşlar parkuru bitirdik. 8 dakikada parkuru bitirdik.
Abi gel şurada dans yapar. Abi gel şurada dans yapar.
Sen yapıyorsun ya.
Bak şu yandaki dev kısa. Rock.
Arkadaşlar.
Vıy.
Ve ben
Birazcık evleri puanlıyor Kurat çık.
biraz kremalı kek aldım.
Kremalı.
Pizza da aldım.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Ev puanlayacağız.
Arkadaşlar ben söylemiştim gidiyorum.
Arkadaşlar bu Uğur abinin de fikri olsun diye.
Evet, birazcık bir krem olunca ev puanlayalım. En iyi ev hangisi ise onu benim kıyafetlerimi verelim. Güzel olur mu? <laughs> Şaka yaptım, şaka vermem. Ya benim de şunlardan alasım var.
Abi reklam.
Benim evim.
Arkadaşlar küçük bir aksilik oldu. Şimdi Uğur abinin evine gideceğiz.
Hayır dur. Dur sen şey gel. Sen önümüzdeki. Geldin mi benim eve?
Sen hep nerede akıllı?
Ha şurada.
Sana gitsin oğlum be.
Belediye binasına git. Belediye binasına git oğlum. Arkadaşlar. <laughs>
Bu benim evim arkadaşlar.
Belediye. Ha?
Biz de aynı evde değiliz dur. Arkadaşlar şimdi Uğur abinin bir yanına gideceğiz. Of ya.
Of ya. Abi. Maymunluk Türkçe'ye bir sergileyeceğim. O an geldi.
Uğur belediye binasına git. Ha gördüm seni, bak buradayım.
Arkadaşlar maymunluk Türkçe'ye bir sergileyeceğim yere geldim. Dur yanlış gelmişim ben. Yok artık.
Ben nerede ki oğlum çocuk?
Buradayım. Evin...
Ya sanki ben çıkamıyorum. Arkadaşlar çocuk böyle yapmış. Ondan sonra buraya geçmiş.
Yo, ben öyle yapmadım. Bak tekne çıktım ben. Ben buraya tekne çıktım.
Yani ben böyle böyle yapmadım diyor.
Ben oraya tekne çıktım. Göstereyim mi hatta?
Gel gel gel, zamanımızdan gidiyoruz, zamanımızdan gidiyoruz.
O.
Ev kondik.
Hadi.
Arkadaşlar şu evden başlamak istiyorum. Gel bakayım burada. Evet, neredesin?
Ha, buradayım.
Gel beni takip et. Pateni kapat gari.
Tamam. Evet, yanıma.
Adam evi düzenliyormuş, gel.
Evet. Lan. Bak zora git. Bak abi.
Şu evi merak ettim.
Bak sevgili kaka ev gibi gördüm ben sevgili biraz.
Öyle denmez. Ondan sonra şu adını bilmediğim çizgi film karakteri olanın evine gidiyorum. Bu ev güzel. Vallahi güzelmiş. <laughs> Gir bakalım, burası mutfaktır. Adam burayı yatak odası yapmış. Tuvalet. Yukarı.
Uy. Ben buraya.
Yani mantıklı olmuş.
Mantıklı ama burada niye beşik var? Bak ben bu eve hadi gidiyoruz. 10 üzerinden
Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Böyle videoların devamının gelmesi için bu arada bu eve 9 veriyorum. Böyle videonun devamı gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın.
ben de 9 veriyorum.
Ve bye.